Valla o enflasyon rakamların doğru olduğunu düşünmüyorum. Çarşıya, pazara yansıyan rakamlara bakarsanız o, o şeyin enflasyon şimdi açıklanan e, meblağın daha üstünde, rakamın çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çarşıya, pazara çıktığınızda e, emekliler e, et yiyemiyor. Emekliler te- temel gıda maddelerinden yoksun yiyemiyorlar. Yani bir kilo domatesin on iki lira, on üç lira olduğu bir ülkede siz asgari ücretin altında olan emeklilerin yani ne, nasıl yiyecek, ne yiyecek, nasıl beslenecek? Ya ben tek başıma bir insanım, emekliyim. Ee, ben o kadar zorlanıyorum ki geçinmekte. Malulen emekliyim ve e, engelli maaşım var. Ben e, yani borcu borçla kapatarak geçinmeye çalışıyorum. Ama Allah diyorum yardım etsin. Çok çocuğu olana, evlenmemiş gençlere, evlenmeyi düşünen insanlara bir gram altının bin lira olduğu bir zamanda. Yani ne diyebilirim? İşler acısı bir durum diyorum. Ee, kısaca e, net olarak söylemem gerekirse emekliler ölsün, gençler sürünsün. Biz koltuğumuzda oturalım, bizim yerimiz sağlam olsun, biz cebimizi dolduralım, saraydaki zat-ı muhterem koltuğunu korusun ama ülke ne olursa olsun. Yani siyaset bu, e, yapılan işler böyle. Ben hiç e, şey görmüyorum. Aydınlık, geleceğimizin aydınlık olduğunu düşünmüyorum. Gençler adına çok e, üzülüyorum.
İnsanlar beş lira ucuzuna, iki lira ucuzuna almak için bir yerden bir yere, Allah'tan yaşlılara e, otobüs kartı var, bedava gidiliyor da insanlar ucuz e, alabilecekleri yerlere tek tek arıyorlar. Sabah çıkılıyor, akşam eve geliyorlar.
Sayın Bülent Arınç emekli olacak. E, televizyonda bir demeç veriyor. Diyor ki e, kendileri bizden önceki vekillerin diyor atık atı çiftliği yatı var diyor. Bize de iyi bir zam verilsin diyor Sayın Bülent Arınç. Bu millet ahmak aptal diyor. Üç gün konuşurlar unuturlar diyor. Çok doğru söylüyor. Biz ahmak ve aptalız. Brrr dedin mi koyun sürüsü gibi koşarız peşlerinden siyasilerin. Değil mi? Sağ, kısaca şunu da söyleyeyim. Hepsine hakkım haram olsun. Benim vergilerimle maaş alıyorlar. Zülenk oynuyorlar ya. Bak biz de buralarda sokaklarda sürünüyoruz. Sabah altıda kalkıyorum, halk ekmek sırasına gidiyorum.
Ya o açıklanana kadar gelen zamlar zaten belimizi büktü. Her ben sürekli evin alışverişini ben yapıyorum. Her gün gittiğim şeyin fiyatları her gün daha farklı oluyor. Onlara bir tarafa bırakıyoruz. Sabah elektrik zammı, doğalgaz zammıyla uyanıyoruz. Ona göre aidatlar artıyor. Benim yaşlı bir annem var, ben ona bakıyorum aynı zamanda. Mesela yaşlılıkta, emeklilikte insanların daha iyi yaşaması gerekir. Çünkü hani mücadele gücü azalıyor, daha sağlıklı beslenmesi gerekir. Ama bir şey alırken yanında ötekini almak biraz zor oluyor. Ve ben sürekli firmalar arayıp şikayet ediyorum. Buna bu kadar zam gelmiş, şuna şu kadar zam gelmiş. Herkesin cevabı aynı. İşte dolar böyle oldu, İşte ulaşım giderleri arttı. Her, diyorum ki ben onları zaten biliyorum. Bana başka bir şey söyleyin yani. Vatandaş çünkü firmalardan daha iyi biliyor, üreticilerden daha iyi biliyor gelen zamları. Çünkü onlar yaşıyor. Onlar bir şey üretiyorlarsa biz her şeyi almak durumundayız. En azından yaşamımızı sürdürebilmek için. O yüzden yaşam koşulları çok ağır. Gerçekten her gün daha da zorlaşıyor. Kısıntı yapmaya, sürekli bir kısıntı içinde. Şimdi iyi su kullanmayıp çeşme suyundan yararlanmaya çalışıyoruz. Çünkü suya da zam geliyor her gün. Ee, ne söyleyeyim, bütün her şey, yani yaşam koşulları ağır. Benim söyleyeceğim bu. Herkes için de ağır. Yalnızca emekliler için değil. Ee, hepimiz için ağır diye düşünüyorum.